Hareket halinde kurgu yani montaj yapmak bugüne kadar Apple bilgisayarlarda olan ama Windows'da pek olmayan bir özellikti. Artık bunu yapabiliyoruz. Gelin nasıl olduğunu göstereyim. Yakın zamana kadar mobil yani hareket halindeyken dizüstü bilgisayarlarda video montaj yapmak sadece Apple MacBook modellerine has bir durumdu. Özellikle M serisi işlemcili Apple dizüstü bilgisayarlar fişe takılı değilken bile kurgu yapabilmeleriyle ünlü olmuşlardı. Bir süredir deneyimlediğim iki bin yirmi dört model Huawei MateBook X Pro dizüstü bilgisayarda kullanılan Intel Ultra işlemcisi de bana benzer bir özgürlük tanıdı. Bu bilgisayar ve işlemci sayesinde fişe takılı değilken bile Windows yüklü bir bilgisayarda kurgu yapıyor ve Adobe Premiere programımı kullanabiliyorum. Yaklaşık on iki dakika uzunluğunda dört K altmış F P S videoyu bu bilgisayarla fişe takılı olmadan yaklaşık dokuz dakikada dışarı aktardım. Benim için gayet güzel bir deneyim oldu. Benzer şekilde uçak yolculuklarında da bu bilgisayarı kullanarak montaj yaptığımı belirteyim. Anlatması benden, denemesi sizden arkadaşlar. Videomu beğenmeyi ve beni takip etmeyi unutmayın.